Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Giresun e, kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, ilk maçımız Göztepe ile olacak. Bakalım Göztepe maçını yenebilecek miyiz? Ardından da Basel'le oynayacağız maçımızı. Hazırsınız, hemen videoya geçelim. İlk maçımız Göztepe ile karşılaşacağız. Bakalım Göztepe'yi yenebilecek miyiz ilk maçımızda? Haydi bakalım. Oğuzhan, kafa Belman. Belman güzel, bravo. Kurtarışlar güzel. Durgan İsmail, helal. Helal Durgan İsmail. Vur oradan, işte bu. Ademilson. bir sıfır öne geçiyor Giresunspor. İrfan. Durgan İsmail, Ademilson. iki sıfır. Ademilson. Ademilson felaket golcü bu arada. Murat. Durgan İsmail. Ademilson yine mi atıyor derken üç, e, atamadı. Kavuş topu. Allah golü yiyeceğiz derken kurtardı. Helal. Belman. Oğuzhan. Aman Oğuzhan dikkat. Ivanovic. Penaltı bekledik. Olmadı. Penaltı vermedi. Chiquinho. No Santos. Orta Umut Nayır. Üçü buluyoruz Umut Nayır'la. Chiquinho dört oldu. Chiquinho. Chiquinho dört sıfır yapıyor. Oğuzhan. Kafa gol. Engel attı. dört bir oldu. Hamido, Ivanovic, Chiquinho, Hamido, Umut Nayır, Musonda. Yapma bunu. Evet, dört bir maçı kazanıyoruz ilk maçımızı. Bravo çocuklar. İyi bir galibiyet aldınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Evet, şimdi ligde ikinci sıraya yerleşmişiz maç fazlasıyla. Beşiktaş kaybederse ikinci sırada tamamlayacağız haftayı. Basel'le Avrupa mücadelesine başlıyoruz. Ee, gruplardan sonraki aşamaya geldik. Bakalım Basel'i eleyebilecek miyiz? Hemen maça geçelim. Bakalım maça geçtik şimdi. Lang. Lang, aman çocuklar yapmayın. Dannoy. Dandoy. Dandoy'a attık golü bir sıfır. Penetra. Bunlardan mı Penetra var? Pedretta'ymış bu isim.
Belmart. İmeri. Aman aman. Endo'ya dikkat. Zeki. Karambol oldu ama atamadık. Ray. Lang. Çok güzel. Mane. Baluta. Zeki. Çok güzel derken Chiquinho. Ademilson yapma. Of, çok kötü. Durgam İsmail. Musonda. Zeki. Orta güzel. Durgam İsmail. Muhammed Gümüşkaya. Chiquinho. Chiquinho'dan Umut'tan yeri direkt. Zeki. Muhammed yapma. Of. O kadar pozisyon kaçırdık. Yani maçı kaybettik. Maçı bir sıfır kaybediyoruz. Maçı bir sıfır kaybediyoruz. Çok yazık oldu. Şimdi Trabzon deplasmanındayız. Trabzon'u e, yenmemiz gerekiyor. Üst sıralara gelebilmemiz için. Haydi birlikte oynayalım. Bakalım. Sonrayla başlayalım. Evet, güzel paslaşmalar görüyoruz. Sonra Ademilson, Chiquinho, Nuno Santos, Nuno Santos, Uğurcan, Gayra, Edin Visca, Hamşik, Bakasetas, direkten döndü. Dorukhan, Dorukhan, Bakasetas attı golü bir sıfır. Ama kalma iki sıfır oldu. Visca, Abdülkadir, Bakasetas kaçırdı. Onun tek kale oynuyorlar Trabzonlular ya. Furkan, Berat, Abdülkerim, Yasir, güzel. İşte Musonda, Ademilson, Ademilson, Musonda iki bir yapıyor. Güzel. Güzel. Aferin çocuklar. Aferin, bravo çocuklar. Belman, Penetra, Perez, Bakasetas üç bir oldu. Muhammed Gümüşkaya, Ademilson, Musonda kaçırdı.
Çok kötü oynuyoruz. Çok kötü oynuyoruz. Aa, Zeki, Zeki gerçekten çok berbat oynuyor Zeki. Çıkardık Zeki'yi. Evet, maçın sonucu üç bir bitiyor. Maalesef kaybediyoruz. Takımın performansını hiç beğenmedim. Rezalet oynadık. <clears throat> Darbe üstüne darbe yedik resmen. Şimdi de Hatay'ı sahamızda konuk edeceğiz. Bakalım Hatay'ı sahamızda yenebilecek miyiz? Bu arada Mert Günok da iyileşmiş. Belman'dan kaleyi devralacak. Peki ve gol! Diarra bir sıfır öne geçiyoruz. Chiquinho, Diarra mükemmel vuruyor. iki sıfır oldu. Berto aman dikkat çocuklar aman. Kamil Ahmet çok tehlikeli gidiyor. Ömer şöyle güzel. Chiquinho. Chiquinho bu sefer orta yaptıramadı. <clears throat> Chiquinho. Chiquinho vurdu gol. üç sıfır. üç sıfır. Evet, üç sıfır kazanıyoruz. Tebrik ediyoruz. Aferin beyler, iyi galibiyet aldınız. Şimdi de şimdi Beşiktaş'ta maçımız var. İkinci sıradaki için çok kritik bir maç. Bu maçı kazanmamız lazım. Ne pahasına olursa olsun bu maçı kazanmamız gerekiyor. Şimdi Beşiktaş ile oynayacağız. Bakalım Beşiktaş İstanbul'dayız. Bakalım İstanbul'daki maç nasıl sonuçlanacak. Enetra çok. Ersin kaptı topu. Güven. Güven Yalçın, Allah kahretmesin ya. Bir sıfır öne geçtiler. Kaptırıyorlar hemen ya. Allah kahretmesin. Lan böyle goller. Tamam ya. Malik. Bitirdin bizi Malik. Zeki Yavru Ersin. Güven. Umut Meraş. Umut. Güven. Umut Meraş. Uf, yine gol yedik. Allah kahretmesin ya. Chiquinho. Chiquinho. Uf, güzel. Güzel. Buradan çevirir miyiz maçı? İnşallah çeviririz. O Deminson işte. O Deminson. O Deminson. iki iki oldu geldi. Güzel.
İsmail, Penetra. Bravo. Ah kapı kaptırmadık. Çok iyi. Tam direkten döndü. <clears throat> Ivanovic kaptırıyor. Baluta ne yapıyorsun Baluta? Neyse. Yine kaptırdı Baluta ya. Bu Baluta'yı çıkaracağım. Çıkışını ya. Şu anda rezalet bir sonuç oynuyoruz. Of. Çok kötü. Muhammed Gümüşkaya ne yaptın? Gezal. Uf. Çok tehlikeli yerler. Ve maçı kaybediyoruz. Valerian İsmail e, sonucu kazanıyor. Evet. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Öne geçebilmemiz için çok kritik bir maçtı fakat değerlendiremedik. Evet, günün son maçı Gaziantep Futbol Kulübü ile olacak. Bu maçı kazanıp moral bulmak istiyoruz. Bakalım moralimizi <clears throat> toplayabilecek miyiz? Oy, oy, Trabzon'da önümüze geçmiş bu arada. Ademilson. Çok iyi. Sonda Ademilson, Çağlar çıkıyor. Norge tekrar çıkıyor. Atağımız devam edecek derken etmiyor. Ademilson Sagal yapıyor. Şimdi Gaziantep Futbol Kulübü atak geliştiriyor. Kalkır, Borven, Maxim, Sagal, Mert kurtarıyor. Ivanovic, Musonda. Tekrar Ivanovic, Musonda. Ivanovic, Çağlar. Sagal. Sagal topun önünde geliyor. Borven attı. bir bir. Tosya, Maxim, Sagal. Çok güzel. Çıkıyor. Jorge. Ademilson. iki bir yapıyor Ademilson. Golü yemeyelim. Of. Şükür, çok şükür gol yemedik.
Evet, Ra. E, maç bitiyor. Evet. Kazandınız. Tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu maçla birlikte de videomuzu burada noktalıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, seviliyorsunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.